Şimdi burası bir sual vardı. Neydi? Sen ehli dünyanın dünyalarına karışmadığın halde nedendir ki her fırsatta onlar, ehli dünya senin ahiretine, dini hizmetlerine karışıyorlar? Halbuki hiçbir hükümetin, yani hür rejimi benimsemişse eğer, böyle hükümetin kanunu tariku dünya ve münzevilere karışmıyor. El cevap. Yeni Said'in, yani üstadın Risale-i Nur'ları artık yazıp da iman hizmetinin asliyetine geçiş devresi yaşlarıdır bu, devresidir. Yeni Said'in bu suale karşı cevabı süküttür. Yani böylesine kanunları dinlemeyen, iyi niyeti bulunmayan, bir medeni hayata evet demeyen insanlarla konuşulmaz. Onun için eski Said bunlarla konuşmaz. Çünkü konuşmak için dinleyen kişi olması lazım. Konuştuğu zaman dediğini kabul etme niyetinde olan iyi niyetli kişi olması lazım. Değil. O zaman konuştuğunuz zaman akıllı bir hareket olmuyor. Bunun için susuyor. Muhatap, muhatap değil. Yeni Said benim cevabımı kader-i ilahi versin der. Bununla beraber, yani cevap vermiyorum ama mecburiyetle emaneten istiare ettiği, emaneten aldığı eski Said'in kafası, yani geçici olarak eski Said'in düşüncesi, kafasını ele alacak da bir şeyler daha hafif yol bir şeyler söyleyecek. Diyor ki, bu suale cevap verecek İsparta vilayetinin hükümetidir. Ne demek istiyor? Şurada dinde kesin kaydedilmiş bulunan bir noktayı hatırlatıyor. Onu da burada ben hatırlatayım. İslam hükümleri, dini hükümler, şerlere, şerirlere, ortalıkta dalgalandırılmalar yapanlara karşı halkın halk olarak bir kitle halinde ama müsbet, yani kırma vurma yapmadan ortaya çıkıp durun bakalım beyler dediği an bunlar tek adım atamazlar. Demiyorlar, fırsat buluyorlar. Onu hatırlatıyor. Halk mesul. Ne diyor peki burada? Bu suale cevap verecek Isparta vilayetinin hükümetidir. Bu bir. Ve şu vilayetin milletidir. Her vilayette böyle yapması gerekir. O zaman bir Türkiye şerli insanların şerlerini icra edecek zemin taban bulamazlar. Bu İslam hukukunun yapısında bu var. Çünkü 9 senedir ben şimdi bunu buradan okurken Isparta vilayeti hükümeti ve İspartalılar, o zamanki İspartalılar Bu yaptıkları veya yapmaları gereken bir şey bize bakmaz ki şimdi. Niye okuyoruz ki? Hayır efendim, bu kıyamete kadar dini düsturdur. Bize bakar. Şu anda biz aynı o Isparta'daki gibi daha da fazla susan milletiz. Ve de kader de bize sustuğumuzun mükafatını bol bol veriyor. Eziyor yani. Her cihetten eziyor. Gördün mü? Daha da ezer. Niye? Bana ne esasına dayalı. Değil bana ne. Yok öyle dinde bir şey. Ama şu vilayetin milleti, şimdi geldi millete, şimdiye kadar resmi makam için diyordu. Umumiyetle benden ziyade beni müdafaa etmek mecburiyetleri şundandır ki hep bize bakıyor şimdi bu ha. Yani Isparta'ya bakmıyor. Ve lillahil hamd, şu Isparta vilayeti eski zamanın Şam-ı Şerif mübarekiyeti. O ne demekti? Şam-ı Şerif mübarekiyeti. Dünyanın her yerinde İslam ve kafir, iman ve küfür mücadelesi yapılmamış. Bazı yerlerinde yapılmış, bazı yerlerinde çok çok fazla yapılmış. Peygamberlerin gelişiyle olan, peygambere uyan ümmetle ona inkarcı davranan diğer inkarcı ümmet arasında devamlı bir mübareze. İşte zamanımızda Türkiye. Şam-ı Şerif kıtası. Niye? Din hizmeti noktasından, dini müdafaa cihetinden bayağı kaç senedir bir dalgalanma hali geçiriyor. Bütün buralar Türkiye, ahiretteki canlı filmleri, cemal ve celal tecellilerinin en üst dereceli manzaralarının filmlerini çektirdiği yerdir. Bu gibi yerlerin din lisanı ile mecaz yolu ifadesi Şam-ı Şerif kıtasıdır. Ne demek? Ne demek? O demek işte biz mışıl mışıl yatma hali ve hayatını geçirirsek Şam-ı Şerif ehli olamıyoruz. Bu hususta benim tetkikatım var, notlarım da var. Yani hadis dünyasından tespitlerimiz var. Oklar, yaylar, kılınçlar kimin ellerinde ve bellerindeydi ki? Sahabelerin. Mutlak bizim örneklerimizin.
Yani hadis-i şeriflerde bildirilmiş. Ne bildirilmiş? Ahir zamanın durumu böyle olacak, Müslümanların durumu. Kendi reylerine göre hareket edecekler. İcma varmış. İcma bağlayıcıymış. Yani zaruriyatı dünya varmış. Onları pek hesap etmeyince hatta böyle bir şeylerin varlığından da haber olmayacak ve de varlığını dediğinizde de alaka duymayacaklardır. Bunu muhaddis Müslim'de hadiste geçen ted'u kelimesinden de haber veriyor. Yani o şer cereyanı gelecek. Gelmeden önce yapılması gerekenleri yaptınız, işi önlediniz, önlemediniz de o gelip oturduktan sonra, yani sosyolojik hayat ifsatçı bir vaziyette zerleşince o zaman sizin ne dualarınız ne de davetiniz kabul görmeyecek. Niye? Dualarınız kabul görmeyecek çünkü Allah sizin bu yanlış hareketinizden dolayı duanızı kabul etmeye layık görmeyecek. Değilsiniz çünkü. Ters hareket ediyorsunuz.
Ama onu destekleyenler
Dinleyen de olmayacak çünkü o cemiyet içinde bulunan insanların dini gayreti, manevi mesuliyet duygusu vesaire, samimiyet dünyası biter. Bir rivayette var gördüm. Çok dikkatimi çektiği için yani unutmamak istiyorum. İzâ fasada Şam. Biz Şam'ı 5. şuada Merkez-i İslamiye olarak anlattığından Hazreti Üstad, yani İzâ fesede hilafeti İslamiye. İslam hilafeti yani İstanbul fesada uğrayınca la hayre fiküm. Artık sizde hiçbir hayır yoktur. İşiniz bitti. Niye? Aynı şey işte burada. İçtimai hayat ifsat fabrikası, yani fabrikasyon ifsat fabrikası halindedir. O zaman da deneni de ne dersiniz deyiniz dinleyen olmayacak. Dinleme meyli, kabiliyeti, manevi mesuliyeti kalmayacak. Onun için burada hatırlatıyor. Ehl-i sünnet ve cemaatın icmaı bir hücceti katıadır. Kesin, bağlayıcı bir hükümdür. Hani derler halk dilinde ya, kim bilir Yalova kaymakamını derler. Böyle Müslümanın durumu normal değil.
Fakat ona mukabil, bu laik cumhuriyete dönme hareketine mukabil karşılık manevi bir cihad-ı dini, Risale-i Nur'un İslamiyet'i sivilde koruma hareketi. Dini koruyan olmazsa, düşmanları olan bir şey korunmaz, koruyucusu olmazsa devam edeceğini hangi akıl ve mantık düşünebilir ki? Düşmanı var, koruyucusu yok. Devlet korumuyor. Ben laikim diyor. Ne yaparsınız yapın. İster bırakın ister bırakmayın. Sivil sahaya. Zamanı geçmiş gibi bir tavır takındı. Ha, o zaman sivil
Harekete geçecek dinini korumak için. Fakat ne kadar güzel. Harekete geçen sivil, o velileri geçecek. Elifbayı okuyamazken. Ne kadar güzel. Alim cahil. Ona göre zamanın kıymetini bilelim. Ben diyorum en iyi bir zamandayız. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Ben böyle düşünüyorum. En münbit, en müsmir, en çok cennetin kazanılması ve rıza-i ilahiyi üstün derecede kazanılmasını elimize verecek olan bir zaman yaşıyoruz. Allah böyle zamana yemin ediyor. Vel asrdaki vav yemindir. Bu ahir zamanın dehşetli fitnesine bir manasıyla. Kutsiyeti ve ehemmiyeti ve fazileti bakımından yemin ediyor. Nasıl bir zaman o? Lefi husrin. İnsanların her türlü felaketlerle helaketlere gittiği o zamana. Allah Allah. Ama illellezine amenu ve amilü salihat. İçerisinde bir grup var. Den dolayı yemin var. Bu hücum ediyor, o karşı çıkıyor dini korumak için ve Şam-ı Şerif hakikati bu mücadelenin sahasında da gelip oturuyor bu hakikat, bu şeref hakikati. Ve filmler yağıyor ahirete doğru. Murad ilahi yerine geliyor. Ona göre hele hele gençler düşünün, diyecek sen ne anlatıyorsun, bak bir şey anlayamadık. Ben zaten benim sözüm pek anlaşılmaz. Ne anlatıyor bu, ne diyor ben bizimkisi? Eyne sera mine süreyya.